Yabancı.
Yahoo! Hmm. <gasps> Oh! Baharın kokusu ne kadar da güzel.
Yeni bir döneme hoş geldiniz çocuklar. Aranızda tanıdık yüzler görüyorum. Tabii yeni olanlarınız da var. Umarım hepiniz kış tatilini verimli geçirmiş, bol bol enerji depolayarak bu yarı yıla büyük bir
Merhaba, ben Gül kovanından geldim.
Ben de sıcacık bal peteğimden geldim.
hevesle gelmişsinizdir.
Keşke şimdi orada olup biraz daha uyusaydım.
Dersimize çok önemli bir konuyla başlamak istiyorum. Propolis hakkında ne biliyorsunuz? Ah, yeni öğrencimiz söz istiyor. Evet.
Merhaba, benim adım Hana. Bildiğiniz gibi propolis ağaç reçinesinden yapılır ve biz arılar onu...
Bayan Cassandra! Bayan Cassandra!
Oh, efendim Maya.
Baharın ilk kırmızı nergisini buldum. Baksanıza 4 tane var. Hepsi de birbirinden şahane.
Teşekkür ederiz Maya. Anlaşılan nergis görmekten hepimiz çok hoşlanıyoruz. Fakat önce kovanımızı onarmak için reçine toplamanızı istiyorum.
Nasıl isterseniz Bayan Cassandra.
Uyansana!
Ne oluyor?
Bu da kimin nesi?
Ha? Ne? O bizim Maya. Kendisi çayırda yaşar ve benim en iyi arkadaşımdır.
Gelin bakalım çocuklar. Bugün arı reçinesi yapmayı öğreneceğiz. Kovanımızda kapatılması gereken delikler var. Hadi gidiyoruz. Hop hop.
Demek buraların yıldızı sensin. Bence arı reçinesi yapmayı bile bilmezsin.
Ama...
Ne dedin? En güzelini yapmayı bilir.
O ancak başkasının sözünü kesmeyi bilir.
Özür dilerim.
Hı?
Ama nergisler seni de heyecanlandırmıyor mu?
Bize nergis falan lazım değil. Arı reçinesi lazım. Ama sen yalnız kendini düşünüyorsun.
Hı?
Sen de mi böyle düşünüyorsun Willy?
He? Tabii ki hayır. Dünyada senden daha düşünceli bir arı yoktur.
<laughs> Teşekkür ederim Willy. Bak ne diyeceğim.
Hı?
Kovan için ben de yardım edeceğim. Gel birlikte reçine toplayalım.
Ha.
Ha? <laughs> Komik görünüyorsun.
Ha?
Kimsin sen?
Belli ki daha önce tanışmamışız küçük arı. Ben Philip. Bütün bu çayırın bir numaralı müzik adamıyım.
Oo!
Hop.
Ah, teşekkür ederim. Aa, ne kadar çok reçine toplamışsın. Müzik aletlerim için birazını alabilir miyim? Ah, teşekkür ederim. Sen uzaklardan mı geldin? Sahi adın ne?
Hanna, Bayan Cassandra'nın sınıfındayım.
Oo, öyleyse Maya ile Willy'yi de tanırsın.
Hah. Söyler misiniz, Maya'yı neden herkes bu kadar çok seviyor acaba?
Neden mi? Çünkü o her zaman... Yani aslına bakarsan o <laughs> Maya'dır. <laughs> Teşekkür ederim Hana. Hasat işinde kolaylıklar. Hoşça kal. Hop. Hop.
Anlaşıldı. Güle güle. Hah.
Bak Willy. Aha, harika. Buradan reçine toplayabiliriz. Böylece sen de Nergis kahvaltısına geç kalmazsın.
<laughs> Evet.
Oh, siz kim oluyorsunuz da uykumu bölmeye cesaret edebiliyorsunuz?
Aa, özür dilerim ama biz...
Hı? Hey! Bana bak, çıldırdın mı sen?
Hadi gel Willy.
Of!
Zamane çocukları, bunların hiçbir şeye saygıları kalmadı.
Ay. Niye bu kadar kızdı? Onu biz uyandırmadık.
Aşağıda Hana'yı görmüştüm. Belki de o uyandırmıştır.
Ha? Ha, daha neler Willy. <laughs> Bence senin hala başın dönüyor. <laughs> Aa, bak. Bu dağdaki reçineyle bütün sepetimizi doldurabiliriz. Şansa bak Willy.
Ha, İyisi mi ben kızgın böcekler için gözcülük yapayım?
Au!
Aa!
<laughs> Ne kadar güzel bir yaprakmış.
Ha? Hayır olamaz. Oo.
Maya, senin sepetini iten Hana'ydı. Üstelik de kasten yaptı. Onu gördüm.
Ne dedin? Ama neden?
Aa, bilmem ki.
Hadi yürü Willy, şununla bir konuşalım.
Aa bak, karıncalar da reçine topluyor.
Maya, hani reçine toplamamıza yardım edecektin?
Evet, yardım edecektim Bayan Cassandra ama...
Bakın, bakın ben ne buldum. <laughs> En iyi arı reçinesi için yeter de artar bile. Ben Maya'dan çok daha başarılıyım.
Hana, burada kimse yarışmıyor.
O meyveye dikkat et Hana.
Hayır olamaz.
Ben eminim onu da kasten yaptı.
Hayır Willy, bunu kasten yapmadı.
Aa, ne yaptım ben?
Bakım evi. Çocuklar, bize hemen bol miktarda reçine lazım. Bildiklerinizi göstermenin tam zamanı. Acele edin. Burada durum çok acil. Çabuk olun. Reçineyi buraya boşaltın. Çabuk çabuk.
Hana?
Özür dilerim Maya. Seni o kadar kıskandım ki.
Hadi çocuklar şurayı
Bayan Cassandra, elimizde yeterli reçine kalmadı.
Yardım edin, şu tarafı tamir edelim hadi. Hadi.
Ay, olamaz.
Ah, Zep haklı. Bu deliği kapatacak kadar reçinemiz yok. Ah Maya, bu büyük bir felaket. Maya, nereye?
Fakat böyle bir olay nasıl olabilir?
Aa, sadece bir kazaydı majesteleri.
Bu deliği bir an önce kapatmamız gerek. Bakım evi tehlike altında.
Biliyorum majesteleri fakat elimizde yeterli reçine yok.
Bekleyin majesteleri.
Asker! Dur! Resmi karınca yardım programı çerçevesinde ihtiyaç duyduğunuz 3 ünite çam sakızını size teslim ediyoruz.
Sahi mi? Teşekkür ederiz Paul. Fakat bunu arı reçinesine dönüştürmemiz günler sürer. Oysa deliği hemen kapatmalıyız. Burası bakım evinin duvarı.
Çam sakızını kullanamaz mıyız majesteleri?
Fakat bu bizi mikroplardan korumaz ki Maya.
Evet ama bu sayede bal peteklerini onarabiliriz.
Doğru. Larvalar güvenliğe alındıktan sonra bol bol reçine üretebiliriz.
Onaylıyorum.
Hadi arkadaşlar, lütfen çam sakızını duvarlara sürün. Dikkat edin, el birliğiyle bu işi bitirmek zorundayız. Hadi arkadaşlar, işte böyle bal peteklerini kapatmamız lazım. Evet, güzel. Hadi bakalım hep beraber. Evet, ittirin, ittirin, güzel, dikkat edin. Evet, evet, evet. Yaşasın!
Gördün mü Maya? Kovanımız bir kez daha sana minnettar kaldı. Larvaların hayatını kurtardın.
Bunu hep birlikte başardık. Sınıfımız, karıncalar, en iyi arkadaşım Willy ve tabii Gül Hatmi Kovanı'ndan yeni gelen arkadaşım Hana sayesinde.
İşte bu bana çok eski bir deyişi hatırlattı. Yeni arkadaşınız çalışmışsa dersine davet etme zamanı gelmiştir onu yemeğe.